Hepinize merhaba arkadaşlar. Nasılsınız, iyisinizdir inşallah. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın, hemen söylüyorum. Bu bölümün ikincisini çekeceğiz şimdi. Geçen kaç tane bulmuştuk? 31 tane bulmuşuz. Bugün de 45 tane bulmayı düşünüyorum. Çünkü artık yani bayağı zorlaştı bulacağımız şeyler falan. O yüzden bir tık sıkıntı. Hop şöyle şuraya gidemedik. Hop bulduk bir tane, bulduk. Buldum. Ne bu? Tessifen Sonic. Hemen bakalım Tessifen Sonic Rare. Tamam, Rare diye düşünün. Elinde de ayıcık tutuyor. Çok tatlı. Ben bayağı yani. Hop şöyle. Şurada unicorn var. Bak burada bir şey vardır. Burada bir şey var. Yokmuş. Şurada bir şey var gibi geliyor ama yok işte. Bak şurada bir şey olabilir. Yok, orada da yok. Ha bir de şu kutular falan, ben bunları yani anlamadım. Üstüne falan çıkıyoruz. Büyük ihtimalle öylesine yapılmış şeyler yani. Gözükmüyor ya. Durun, şuraya geçen şey çıktık mı bilmiyorum ama. Ha burada Spider Sonic var ya zaten. Tam onu bulmuştuk. Abi ben birazcık da artık yerlerde dolaşacağım çünkü yani yok denecek kadar az yani. Burada olabilir mi? Ha var var. Polis Sonic. Dönüşelim. Bu yakınlarda kesin hırsız da vardır da. Nerede polis? Hırsız var mı? Steve Golden. Aynen bakın burada. Hırsızı inşallah vardır. Kesin bak şurada. O kadar eminim ki. Şurada hırsız var. Ah bu ne? Burada bir tane var. Dur middle'a gel.
Onu Hate'sen çıkarız ya biz. Hate'sen daha kolay olur. Şuradan. Hop şuradan. Hop Iron Sonic. Iron Man gibi büyük ihtimalle. Legendary bekleriz ya. Değilmiş. Iron Sonic. Yani çok bir şeyi yok. Arkasından alev malev çıkıyor. Ay, çok merak ediyorum şu Mommy Long Legs'i artık. Bu ne? Aa, Flash Sonic. Kaçırmışız burada. Hop arkamızdan elektrikler falan çıkıyor, çok iyi. Burada da kaçırdığımız bir tane var mı? Yok. Yokmuş. Şu sudan yine aramaya devam ki. Burada şey var değil mi? Headless Sonic aynen. Bunu almış mıydık? Aa, almıştık hatırlıyorum. Bak şurada olabilir mi? Yok. Burada Popcat ve Water bulmuştuk. Aa bu ne? Marker Sonic. Aa geçen bölümde Devil Marker Sonic'i bulmuştuk. Hatırlıyorsanız şimdi de normal marker'ını bulmuştuk. Hatta şöyle göstereyim. Bir saniye. Marker şöyle. Neden dönüşmüyor? Biraz hastayım. O yüzden burnumu falan çekiyorum. Kusura bakmayın. Marker Sonic böyle. Şeyde Devil Marker Sonic de vardı. O da burada. Yani ikisi arasında çok bir fark yok ama yine kötü değil. Bir şey var mı burada? Aynen varmış. Çekici mi var bunun? Aynen. Thor Sonic. Hemen bakalım. Thor'um neredesin? Thor'um. Thor yok. Heh burada. Aa çok tatlı. Çok çok havalı. Çok ve çok güzel. Burada nasıl bir şey olmaz diyecektim ha. Glitch. Glitch Sonic'i bulmuştuk. Bu ne? No ne? Aa. Bak gördüm yine orada bir tane. Heh bu ne? Kedi Sonic. Ha, kedi kulakları var. Tamam ben onu Freddy falan zannettim ama. Burada. Tatlı.
Yani kötü denmez. Öyle diyeyim. Tamam, artık birazcık daha yukarılara falan çıkalım. Dur, Islands'a gideceğim ya. Islands'a çok bakmadım. Aha, çok bakmadın dediğim gibi bir Sonic'i bulmam. Neymiş bu? Cyan Sonic. Nerede? Cyan. Ha, burada Rare'miş. Ya dönüşemiyorum. Vallahi delireceğim. Ha, böyle çok güzel bir Sonic vallahi. Üçüncü bölümde bunu bitirmeyi düşünüyorum. Ama harbi artık çok az kaldı be. Bulunmuyor. Vallahi bulunmuyor. Yani yine middle'a gideceğim. Şurada olabilir mi? Aha! Kristal Sonic ya. Gel bakalım. Common'mış. Common olmasını bekliyordum zaten. Böyle sadece kristalleri var. Aa, Piggy Sonic. Çok, çok tatlı. Bakın middle'da çok kaçırdığımız varmış ya. Hop, Piggy Sonic çok tatlı bir şekilde. Burada işte unicorn bir şey mi gördüm ben orada? Görmemişim. O kadar çok şey ki araştırıyorum dikkatli. Bir şey gördüm falan sanıyorum böyle. Şu ne acaba? Bunu aldık mı? Ha, TF Fan bu ya. Geç. Vallahi deliririm. Island, hoş geldiniz. Canım İslam'ım. Ne yapıyorsunuz burada? Ne toplandınız ha? He? Dur bekle, şey olayım. Legendary'lerden Moon Sonic olayım. Moon Sonic. Ne yapıyorsunuz? Hop şuradan. Burada bir şey var mıdır? Abi ben bir şey görüyor gibi. Aha. Super Hero Sonic. Bakalım. Legendary mi bu? Rare. Tamam, çok güzel oldu. Ben çok hızlı bitecek şey video. O yüzden biraz 50 tane bulalım, bitirelim.
Bak orada bir tane bir şey mi var benim kaçırdığım?
Tek yemeyeceğim. Bir tane muz yoğurtla blenderın içine atıp yapacağım. Sonra dondurma kabına koyup dondurma yapacağım.
Yok. Ben de anlamadım da arkadaşlar tam olarak. Bir saniye kayıtta mıyız diye bakıyorum. Aynen. Bakın bu da OBS'im, kayıttayız.
Yoğurt yapacağım ben. Soğuk Senin o blenderın nerede be ya?
Yani OBS'ten eğer video çekmek istiyorsanız kesinlikle çekin bence, tavsiye ederim.
Kalk oradan bir küçük orada senin burada.
Yok ki yok. Yok abi yok ya. Vallahi anlamadım. Çok da hızlı bitirmek istemiyorum yani. Yine bir Island'a gideyim ama. Orada Süper Sonic'i bulduk işte burada.
Nerede onlar? Nerede onlar?
Bak. Şurada bir şey var. Şurada. Hemen oraya gidelim.
Blender'ın bıçağı yok. Blender'ın bıçağı yok ya.
Hemen
Bulaşık makinesi olabilir mi?
oraya gidelim.
Hayır, o zaman bulaşık makinesi.
Hoppa! Buradan geçtik kesinlikle. Biraz sesim çok sessiz olabilir. Ama bir tık daha sessiz yani. Bayağı sessizim. Bu ne?
Dolduracağım, dolduracağım.
Claw Sonic. Bak işte bu beni şaşırttı. Ama abi common ne ya? Arkadaşlar Wolverine olduk. Ey. Tam şakanın sırası değil. Ha, bu ne? Thief Sonic. Ne hırsız Sonic. Geçen Sonic'te hırsız Sonic bulacağız demiştik ya. Burada o Thief Sonic. Nerede bakalım? Thief nerede ya? Aa, ha burada. Böyle elimizde para torbası falan var. Çok tatlı. Ha, burada da polis varmış zaten. Allah'ım ya. Biz gidip aşağı bakmamışız. Ya da 45 yapıp kapatsam mı bilmiyorum. 47 yapayım ya. 47. Ama aynı yerlere çok fazla çıkıyorum ya. Ya bir common mamın şey. Yok ki kardeşim ya. Common mamın hiçbir şey yok. Yok ya, ben bir tane daha bulup giderim abi. Vallahi çok zor artık yani. Ha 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 ne?
Ha? Abi? Hı, no. Exclusive diyor. En iyisi bu diyor. Yanındaymış ya şeyin. Ya bu nasıl şey? Oha! Çok bir tık fazla saçma olmuş be. Abi yanımda yanımda. Nasıl oluyor ama? Tamam o zaman böyle videoyu kapatalım. Bu video biraz kısa olmuş olabilir. 10 dakika mı 15 dakika mı tam bilmiyorum. O zaman yani hoşça kalın, bay bay da ilk önce tabii ki abone oluyoruz, like atıyoruz, yani bedava sonuçta, bir atın. Zili de açmayı unutmayın kesinlikle. Zili de açarsanız daha iyi olur. Bir saniye, o adam ne? Adam uçuyor muydu? Rainbow Sonic bulmuş da arkasına da jetpack takmış. Büyük ihtimalle şuradan birisi, bir saniye. Bunlar ne? Dark orijinal. Ha, mor pack. Ha, bunlar sadece dönüşmek için ya. O kadar aşırı bir şey değil. Badges var. Burada bütün şeyleri falan görüyoruz. Shop'a bakalım, shop'a. Aynen bak, adam jetpack'i almış. Tamam o zaman arkadaşlar, görüşmek